çok çok önemli ve değerli. Yine e, teknik direktör dışında Galatasaray'ın görüştüğü yerli yabancı futbolcular var. O konularda e, elimden geldiğince hem gazete manşetlerini, gazete haberlerini paylaşacağım, hem de kendi düşüncelerimi paylaşacağım. Sizlerden ricam, e, son kez hatırlatayım, transfer konuşmaya başlamadan önce yayına bir beğeni bırakmanız. Anlık şu an üç yüz kişiye ulaştık. E, sadece yüz otuz iki beğenimiz var. Yeni gelen arkadaşlar yayına güçlü bir like bırakırsanız, beğeni bırakırsanız çok çok mutlu olurum. Yayını beğenmenizi rica ediyorum. Umut Bozok, Galatasaray'ın gündemindeki isimlerden biri. Umut Bozok ne demiş? Bakın Twitch yayınında söylemiş bunu. Galatasaray'la ilgili bir şey yok. Açık söylüyorum, ciddi bir şey yok. Tatildeyim. Kasımpaşa'ya bir senelik kiralık gelmiştim. Şimdi bir sene daha sözleşmem olan, sözleşmem olan Lorient'e dönüyorum. Benim bildiğim kadarıyla Kasımpaşa opsiyonu kullanacak. Ben size şimdi Umut Bozok'la ilgili durumu anlatayım. Kasımpaşa büyük ihtimal opsiyonu kullanacak. Opsiyonu da galiba iki milyon falan, bir buçuk iki milyon euro falan. O paraya gidecek, Umut Bozok'u alacak. Galatasaray e, e, Kasımpaşa'nın e, satmayı planladığı rakam ise beş milyon euro. Yani bir buçuk iki alacaklar. beş milyon euroya da satmayı planlıyorlar. Böyle bir e, durum var. Galatasaray Umut Bozok'la ilgili olarak Umut Bozok'un menajeriyle, daha doğrusu Galatasaray demeyelim, Dursun Özbek, özür dilerim, Burak Elmas ve ekibi görüştüler. Fakat iyi bir rahatsızlık olursa, olunca seçim sürecine girilince oradaki görüşmeler bir dondu, durduruldu. Seçim sonrasına bırakıldı. Yani Umut Bozok ve menajeri, ben e, bu açıklamasına saygı duyuyorum ama şunu biliyorum. Umut Bozok ve menajeri şunun farkında, zaten küçük bir e, ön bir temas kurulmuştu diyelim. Galatasaray seçimini yaptıktan sonra Cenk Ergün veya işte Galatasaray'ın yeni sportif direktörü mutlaka ve mutlaka yerli santrafor için bir nabız yoklayacak, Umut Bozok'u yoklayacak. Hatta Halil Dervişoğlu da olabilir bu arada. Halil de Galatasaray'da kalmak istiyor. Hem de çok net bir kaynaktan öğrendik yani. İsim vermeyelim. Halil de kalmak istiyor. Hangisi beş milyon euronun altında, iki buçuk üç milyon euro bandında bitirilebilirse onu transfer edecek. Umut için Galatasaray yani uzun lafın kısası harekete geçecek. üç milyon euroya indirebilirse de bu transfer gerçekleşebilir. Yusuf Parlakçı maksimum üç üç buçuk milyon euro verilmeli, hatta gerek bile yok. Hikmet Gürses iyi de Umut sözleşme imzalamazsa nasıl olacak? İmzalamıyorum der. altı ay sonra bedavaya sözleşme imzalarız. Benim bildiğim kadarıyla Umut bunu kabul etti ama yani Kasımpaşa'nın satın alma opsiyonlu sözleşmesini kabul etti. Kasımpaşa o parayı verirse Umut Kasımpaşa'ya gider kabul ettiği için. Evet.
Şöyle bakalım. Sword <laughs> Muzaffer abiden öğrendim demiş. Yok, ben Muzaffer abiyle birkaç kez konuştum ama e, arayıp da Muzaffer abiye Halil'le ilgili soru sormuyorum yani. Ayıp olur diyorum. Ben o konularda birazcık böyle şeyim. Yani bazı gazeteci arkadaşlar hiç çekinmiyorlar, herkesi arıyorlar. Hatta böyle telefonlarını açmayan yöneticiyi ben böyle günlerce arayan gazeteci tanıyorum. Ya atmıyor telefonunu. Ben bir kez ararım. Bir, bir yöneticiyi veya bir menajeri veya bir futbolcuyu vesaire. Bir kez ararım. Açmıyorsa saygı gösteririm ona. Bir daha da aramam yani. Şimdi Eşref Hamamcıoğlu'nun teknik direktörle ilgili açıklamasına gelelim. Teknik direktör adaylarımız yabancı. Mancini ve e, De Zerbi ile temasımız oldu. Mancini zaten daha önce Türkiye'de çalışmıştı. Diğer antrenör de genç ve başarılı bir başarılı bir ön temasımız oldu. Gel desek gelirler, Mancini de buna dahil. Yani hem Mancini hem de De Zerbi ile görüşüldüğünü zaten iki üç gün önce bize e, bilgisi gelmişti. Burada da paylaşmıştık sevgili arkadaşlar. Hani gel desek gelirler, o kadar kolay mı zannetmiyorum. Çünkü özellikle de Mancini ciddi bir transfer bütçesi ister. Ama e, De Zerbi olabilir. De Zerbi neden olmasın arkadaşlar? De Zerbi olabilir. Bakacağız, göreceğiz. İkisi de çok kariyerli. İkisi de Galatasaray'da fark yaratabilecek isimler. E, muhtemelen e, Mancini olursa üç milyon euro civarı bir maliyeti olur. De Zerbi iki iki buçuk milyon euro civarı bir yıllık maliyeti olur. Artı e, Mancini'nin ben herhalde bir on beş yirmi milyon euro en az o da. En az on beş yirmi milyon euro transfer bütçesi isteyeceğini düşünüyorum. Bunu da sanırım halleden isim kim olacak? Bunu çözen isim kim olacak? E, Adnan Öztürk'ün ve Ünal Aysal'ın çözeceği. Bu ikilinin bu e, transferde, daha doğrusu bu hocalar gelirse e, bütçeyi ayarlayacağı konuşuluyor. Swart, De Zerbi nasıl bir hoca Eyüp abi? Shakhtar Donetsk nasıl oynuyor? Tartışmaya gerek yok. İsterim yani, ben Okan Buruk diyorum ama De Zerbi ve e, açıkçası e, Mancini bu tarz yabancı teknik direktörlere de karşıyım. Karşı değilim, özür dilerim. Yani Dominic Torrent gibi bir hoca gelsin istemem. Kendisini ispatlamamış, e, teknik direktör olarak kariyeri, C V'si yetersiz bir isim istemem ama Okan Buruk olmuyorsa De Zerbi, Mancini, Rudi Garcia, bunlar çok kariyerli, çok önemli ve fark yaratabilecek teknik direktörler. Bekleyip göreceğiz. Eşref Hamamcıoğlu kazanırsa e, Hüseyin Eroğlu'nun teknik direktör olacağı vesaire konuşuluyordu. Öyle bir şey yok. Onu çok e, net bir şekilde öğrendim. Birazdan e, haberini de paylaşacağım zaten. Ama Eşref Hamamcıoğlu'nun bu sözlerini tutmasını bekleyeceğiz.
e, seçildiği andan itibaren De Zerbi veya Mancini veya Rudi Garcia bu kalibrede, bu seviyede bir e, yabancı teknik direktör getirmesi lazım. D-Boss varken bir de De Zerbi demiş peki. Fatih Uzun, abi yarınki lansmandan neler bekliyorsun? Eşref Bey öne geçebilir mi bu lansmanla? Valla Eşref Bey tam tarafının, Eşref Hamamcıoğlu'nu destekleyenlerin e, açıkçası lansmandan sonra Eşref Hamamcıoğlu'nun oyunun çok artacağını söylüyor. Gayrimenkul satmadan nasıl olacak bilemiyorum. Florya'yı, Riva'yı, Riva'da çünkü bir arazimiz daha varmış. Satmadan e, Galatasaray'ın yine e, gayrimenkulü malı olarak kalacaklar ve Galatasaray'a çok ciddi de gelir getirecek bir proje ürettikleri konuşuluyor. Nasıl bir proje? E, yarın göreceğiz. Lansmanda göreceğiz. Andrea Pirlo Karagümrük anlaşma sağlamış. Yaşı kırk üç, İtalyan teknik direktör. bir yetmiş yedi boyunda. Zaten futbolculuğunu da biliyoruz. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Sevgili arkadaşlar. Ee, Başkan Burak Elmas Fatih Terim'i zamansız gönderdi. Biraz daha beklemeliydi. Mesela bunları bunları ee, tartıştık. Bir arkadaşımız da demiş ki inşallah Pirlo ile küme düşerler demiş. Nerede? Şimdi ha, şurada mı? Hakan Dalkıran. Pirlo ile inşallah kümeye düşer. Pirlo'yu sevmeyiz zaten demiş. O ayrı bir hikaye. Pirlo'nun Fatih Terim'le problemi vardı galiba. Fakat düşünün ya, sen Dominic Torrent'i getiriyorsun. Ne olursa olsun Fatih Karagümrük senin kadar tanınmış değil, bütçesi senin seviyende değil, e, taraftarı senin kadar yok vesaire, reytingi yok. Gidiyor Andrea Pirlo'yu getiriyor. Ya Burak Elmas o kadar büyük bir akıl tutulması yaşadı ki. Ya Fatih Terim'i gönderip Pir, şey, Dominic Torrent mi gelir? En azından böyle daha kariyerli, daha tanınmış, daha kendisini ispatlamış bir hoca getirselerdi bugün bu noktada olmazlardı, bu durumda olmazlardı. Ee, Eyüp Ensar Özaltın, Karagümrük bence Serie A'ya başvursun. Serie A'yı çok yakından takip ediyorlar. Oradan hem tecrübeli hem genç futbolcu çok net bir şekilde araştırıyorlar. Öyle bir yapı kurmuşlar. Evet. Son dakika Marcao Sevilla ile anlaşma sağladı. on dört milyon euro artı on milyon euro bonuslar. Valla Galatasaray'da şu an başkan yok. Burak Elmas da satma yetkisine sahip değil. Marcao tamam ben bu teklifi kabul ettim. Seçimden sonra bizim başkana ileteceğim der. Anlaşma sağlayamaz.
Evet, e, halen de yapıyor abi, röportajlarında savu-, savunuyor Torrent'i demiş. En büyük hatası ya, göremiyor bunu. Fatih Terim'i göndermesi e, birinci hata, Torrent'i getirmesi ikinci hata, Işıtan Gün'ü savunması üçüncü hata. Bunlar e, Başkan Burak Elmas'ın e, dönemini tamamlayamamasına, kısa bir sürede Galatasaray'dan gitmesine neden oldu. Sercan Madaş abi Hamamcıoğlu Torrent'in tazminatını düşünüyordu. Nasıl yapacak projeleri? İşte o zaman ne oldu sevgili arkadaşlar? O zaman e, Adnan Öztürk yoktu, Ünal Aysal yoktu, İnan Kıraç yoktu. Şimdi paralı isimler Eşref Hamamcıoğlu'na destek olma kararı aldı. Paralı isimler gelince Eşref Hamamcıoğlu da biraz daha cesur konuşmaya başladı. Ee, Gedson'un elden kaçırılması üç değil de dört. Dördüncü hata. Haklısınız. Kesinlikle haklısınız arkadaşlar. Gedson da hata. Çok büyük bir hata. Florentino Luis dün konuştuk Henkel. Ee, başka arkadaşlar da yazıyor. Galatasaray'ın gündeminde olan bir oyuncu. altı numara e, pozisyonunda Galatasaray'ın değerlendirebileceği bir isim. Ama e, seçimden sonra temaslar kurulur. Florentino Luis oradaki birinci isim mi? Değil. Birinci isim özellikle Dursun Özbek tarafında Axel Witsel. Çok ciddi bastırıyor Axel Witsel için. Birinci isim değil ama listede olan isimlerden e, biri. Ali Çakmak, Gedson çok büyük hataydı. Pulgar da hataydı demiş. Gedson'u almadılar, gittiler Pulgar'ı aldılar. Dış haber, Galatasaray'ın Sassuolo forması giyen e, Vlad Chiriches, doğru okumuşumdur inşallah, kadrosuna katmak istediği söylendi. E, böyle bir haber var sevgili arkadaşlar. Dış basında çıktı. İtalyan gazeteciler falan paylaştı. E, Romen bir futbolcu, stoper pozisyonunda oynuyor. bir seksen dört boyu, çok tecrübeli. Hani Türkiye Ligi'nde en azından bir iki sezon size üst seviye katkı verebilecek bir isim. E, bir de stoper hani çok iyiyse, fundamental yüksekse, atletizmi varsa e, birazcık otuz iki otuz dört kaldırıyor, onu söyleyelim. yirmi dokuz maçta oynamış bu sezon. İtalya Ligi gibi, e, gibi zor bir ligde. E, burada oynadığı pozisyonları görüyorsunuz. Esas pozisyonu sağ stoper, e, sonrasında sağ bek ve sol stoper olarak da oynamış sağ ayaklı bir oyuncu. Ama esas pozisyonu sağ stoper sevgili arkadaşlar. Geldik Hüseyin Eroğlu'na. Hüseyin Hoca'yı ben e, tanırım. Geçmişte Altınordu'nun kamplarına gitmişliğim var. Orada hem Radyo Spor için hem de YouTube kanalı için video çekip röportaj yapmışlığım var. Hüseyin Eroğlu altyapı ve Türk oyuncu piyasasını taramak, yurt dışı da dahil olmak üzere Türk oyuncu piyasasını taramak, yeni Kerem Aktürkoğulları, işte tam istediğimizi veremedi ama Barış Alper Yılmazlar, yani genç yetenek bulma konusunda bir markadır Hüseyin Eroğlu. Eğer altyapıya geliyorsa, hatta işte altyapı artı Florya'nın düzeni falan filan bu konularda sorumlu olacaksa en doğru isimlerden biridir ki e, hikaye bu. Haluk Yürekli şöyle bir paylaşım yapmıştı. Mancini, De Zerbi vesaire diyorsunuz ama Hüseyin Eroğlu'yla anlaştınız. Ama Hüseyin Eroğlu'yla yaptıkları anlaşma teknik direktörlük anlaşması değil. Bunu e, Eşref Hamamcıoğlu da açıkladı. Altyapının başına geçirmeyi düşünüyorlar. Sportif A Ş'de de sorumluluk vereceklermiş. Pardon, futbol direktörlüğü için sorumluluk vereceklermiş. Salim Manav'ın haberi. Durum bu. Yani Hüseyin Eroğlu altyapı organiz, e, altyapıyı organize edecek ve artı e, Türkiye'de e, Türkiye liglerindeki özellikle alt liglerdeki futbolcuları, genç yetenekleri tanı, tarayacak ve Galatasaray'a ucuz yerli genç futbolcu kazandıracak. Bu anlamıyla bana kalırsa doğru isim. Bu anlamıyla Galatasaray'a katkı sağlar. Geldik buraya. Alexis Sanchez, Şili basını en çok çıkıyor. Galatasaray'la ilgili Şili basınında burada da yazılmış. Şili basını İtalyan devi Inter ile yolları ayırma kararı alan otuz üç yaşındaki yıldız futbolcuya en iyi teklifin Galatasaray'dan geldiğini ve pazarlıkların devam ettiğini yazdı. Monaco'yu elemişti. Bu tabii De Zerbi. De Zerbi'den bahsediliyor burada. O da önemli bir teknik direktör. De Zerbi'yi konuştuk. Daha önce de konuştuk. Alexis Sanchez'i konuşalım bu bölümde. Ee, yaşlı bir futbolcu. otuz üç yaşında. Galatasaray kendisine iki yıllık bir kontrat e, önermiş. Öyle söyleniyor ki Burak Elmas'ın santrafor satışı sonrası düşündüğü bir isimdi. Alexis Sanchez, Seka, işte e, birkaç futbolcu daha var o dönem konuştuğumuz. E, oradan kalma isimler. Tabii burada Okan Buruk veya işte Galatasaray'ın yeni teknik direktörü belli olduktan sonra Sanchez ismi biraz daha resmiyete bürünür. Bir de Galatasaray'ın tabii santrafor satması lazım. Büyük ihtimalle ben Mustafa Muhammed'in satılacağını, Gomis'le de yolların, hatta Gomis, Diagne üçünü de Galatasaray'ın gönderebileceğini düşünüyorum. Galatasaray'ın e, santrafor e, şu anki kontratı olan santraforlardan bir veya iki tanesini gönderip santrafor alma planı var. Alexis Sanchez de bu santraforlardan biri. E, Burak e, boyu kısa biraz demiş. Evet, yani böyle Falcao tarzı, Agüero tarzı bir santrafor. Abi Sanchez'in boyu kısa değil mi? bir altmış sekiz kısa. Maalesef kısa. Ben pivot santrafor seviyorum. E, Alexis Sanchez biraz daha striker gibi atletizmiyle, çabukluğuyla iş yapan bir isim.
Muazzam bir kariyer tabii. River Plate'le başlayıp Manchester United, Inter, Arsenal vesaire çok elit kulüplerde oynadı. Barcelona var. Müthiş işler yaptı. Çok büyük kontratlar aldı. Çok büyük bonservisler ödendi kendisi için. Ben e, karşı değilim ama bir kez daha söyleyelim. Alexis Sanchez hamlesi ancak ve ancak Galatasaray'ın üç yabancı santraforundan bir veya ikisi satılırsa olur. Bir veya ikisi. Yoksa dördüncü santraforu almaz Galatasaray. Gomis devam ediyor sözleşmesi. Mustafa Muhammed devam ediyor ama gitmek istiyor. Diagne sözleşme yapılmak zorunda. Sözleşmesi iptal edildi ama bu sezon tekrardan sözleşme yapılacak. Şimdi üç tane zaten yabancı santraforun var. E, dördüncüyü nasıl oynatacaksın? Galatasaray'ın önce santrafor satması lazım arkadaşlar. O santraforu sattıktan sonra Galatasaray bir tane yabancı santrafor alır. Artı bir de yerli santrafor arayışı var. Onu ayrı bir yere koyuyorum. Yerli santrafor. Evet. <laughs> Hikmet Gürses, Mustafa Yumlu Sanchez'i ekmek arası yer demiş. Olabilir, olabilir. Yaşamadığım şeyler değil bunlar yani. Öyle marka futbolcuları getirip Türkiye Ligi'nde e, böyle tabiri caizse kasap savunma e, oyuncuları dilim dilim yiyebiliyor. Bu sezon ne yapmış? otuz dokuz maç, dokuz gol, beş asist, pasör bir oyuncu. O da güzel. Yani e, Galatasaray santrafor satarsa aynı şeyleri arka arkaya defalarca tekrar etmeye gerek yok. Galatasaray santrafor satarsa mutlaka ve mutlaka e, bir yabancı santrafor alır. Alexis Sanchez de alabileceği isimlerden biri, temas kurduğu isimlerden biri. Mourinho'dan Yunus Akgün hamlesi. Bakın şimdi Mourinho, düzeltiyorum. Yunus Akgün ve Kerim Aktürk, e, Kerem Aktürkoğlu'nu e, Avrupa'nın önemli scoutları ve önemli kulüpleri, menajerleri takip ediyor. Yani Mourinho, e, Roma, işte Chelsea, United, Arsenal vesaire bu tarz takımlar Yunus Akgün diye bir futbolcunun farkında mıdır? Farkındadır. Takip ediyorlar mıdır? Takip ediyorlardır. Aynı şey Kerem için de geçerli. Birkaç futbolcu daha var. Hatta işte Arda Güler falan filan yazılıp çiziliyor. Bunlar zaten scoutlar tarafından takip ediliyor. Gelişimleri, performansları. Ama Mourinho'dan Yunus Akgün hamlesi, Yunus'u istiyor falan, şu an o aşamada değil arkadaşlar. Şu an o noktada, o aşamada değil. Ve Galatasaray yönetimi de e, Tam anlamıyla böyle düşünüyor Burak Elmas ve yönetimi. Şu an yönetimimiz yok. Yeni gelecek yönetim de herhalde göndermeyecektir. Yunus Akgün Galatasaray'da forma giymeden kesinlikle transfer olmamalı. Bravo. Bunu da e, ekleyelim. Mustafa Arı, al Artem Dovbyk'i, ne güzel santrafor. İhtiyaç halinde baskette bile pivot oynar. Kimi alacaktık arkadaşlar biz? Kaçırdık. Jonas Wind. Ah, tam biz Almanya'ya gitti o değil mi? Wolfsburg'a gitti değil mi? Tam bizim istediğimiz oyuncuydu. Jonas Wind'i alacak. Ee, abi Bastos, Haji Wright, Umut Bozok, Eren Aydın nasıl olur demiş. E, güzel olur. <laughs> Güzel olur. Arte, e, Bastos yerine Artem Dovbyk isterim. Sörloth'u alamayız. Sörloth çok pahalı. Sword e, altı numarada Musa abi gerçekten Dursun Özbek'e Dieng'i önermesi lazım. Ciddiyim abi. Adam taş gibi altı numara. Musa abi önerirse Dieng için girişim olur demiş. <laughs> Eyüp Ensar, e, Jonas Wind üzümlü kekim demiş. Fatih Terim'in önüne iki tane futbolcu geliyor arkadaşlar. Bir tanesi Jonas Wind, diğeri Mustafa Muhammed. Hoca Mustafa Muhammed'i daha çok beğeniyor. Daha böyle parlamamışken, yani iki sezon önceden bahsediyorum. İki sezon önceden. Mustafa Muhammed'in transferinden daha önceki sezondan bahsediyorum. Yunus Akgün konusu bu. Yunus Akgün gitmez arkadaşlar. Ha bir de şu var, tamam mı? Bunu da eğlenelim diye aldım. Fenerbahçe'de geçen sezon kadro dışı bırakılan Mesut Özil, e, Mesut Özil'e yeni teknik direktör Jorge Jesus da sahip çıkmayınca oyuncunun menajeri yeni takım arayışlarına başladı. otuz üç yaşındaki ismin menajeri Erkut Söğüt'ün Galatasaray ile temas kurduğu öğrenildi. Kerem Aktürkoğlu'nu Lyon'a götürmek için Galatasaray cephesiyle sık sık görüşen menajer Söğüt, Özil konusunda Başkan Burak Elmas'la konuştuğu ileri sürüldü. Elmas bizde e, olmaz deyip öneriyi reddederken Söğüt, Mesut'un eşinin Galatasaraylı olduğunu ve zamanında Mesut'un söylediği Türkiye denince akla Galatasaray sözlerini hatırlattı. Yani böyle Fenerbahçe'ye kambur olmuş. Fenerbahçeliler kara kara düşünüyor. Biz bu Mesut'un parasını nasıl ödeyeceğiz? Nasıl göndereceğiz? Ee, diye böyle kıvranırken Galatasaray gidecek Mesut'u Fenerbahçe'den transfer edecek. Öyle mi? Bir de Mesut'un Galatasaray'a karşı tavırları falan belli. Allah yani komedi gibi bir şey yani. Ben son dönemde bu kadar eğlenceli bir haber görmemiştim. Bakın ya. Yusuf Parlak random gülmüş. Sword vay Allah'ım vay <laughs> gerçekten mi Mesut diye. Ali Çakmak ooo özele bak sen falan demiş. Mümkün değil ya. Mümkün değil yani.
Bırak hani yöneticiyi, başkanı ikna etseler Galatasaray taraftarını ikna edemezler Mesut Özil. Mümkün değil. Yani bir de Galatasaray'ın sokağa atacak yüz bin eurosu yok. Mesut kaç bin, kaç milyon euro ister. Top oynamadan Mesut para kazanmaya alışmış. Bizde de para yok. O Fenerbahçe'den devam. üç milyon, beş milyon. Resmiyette kaç milyon alıyor? üç mü alıyor resmiyette? Bir de onun gayri resmisi falan vardır. Sponsorluklar bilmem ne. beş altı milyonu almaya devam etsin. Ee, komik bir haber. Birazcık eğlenelim, gülelim istedim. Galatasaray'a gelmesi mümkün değil sevgili arkadaşlar. Galatasaray'da e, yani Galatasaray Emre Belözoğlu'nu alır, Mesut'u almaz. Öyle söyleyeyim size. Onu da almaz. Geyik yapıyorum. Peki arkadaşlar, akşam Barış Cenk Akkaya'yla kendisi Eşref Hamamcıoğlu'nu destekliyor artık. Adnan Öztürk'ü destekliyor. Eşref Hamamcıoğlu'nu destekleyen, o ekibe yakın e, Barış Cenk Akkaya'yla Galatasaray Spor Kulübü üyesi sevgili Barış'la seçimi konuşacağız. Özellikle Eşref Hamamcıoğlu'nun, Adnan Öztürk'ün projelerini ve Dursun Özbek'in projelerini konuşup ona bazı zor sorular sormak istiyorum. Bu akşam saat yirmi ikideki yayında buluşalım sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.